Değerli basın mensupları, kıymetli Karasullar, Saadet Partimizin haftalık olağan basın değerlendirmesine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evvela ilçemizde vefat eden bütün vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet dileyerek hasta olanlara da acil şifalar diliyorum. İki gün önce elim bir kaza sonucu rahmeti rahmana kavuşan K Y K kurs eğitmenliği, aynı zamanda Anadolu Gençlik Derneğimizin Ortaokullar Komisyonu'nda çok vefakar ve gayretli bir şekilde çalışmasını yürüttüğünü yakından şahit olduğum Saliha Berna Kesici hanımefendinin vefatını üzüntüyle öğrendim. Cenab-ı Allah kendisine gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Çalışmalı arkadaşlarına da, ailesine ve sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Yine hafta sonu Konya'mızdaydık. İstanbul'umuzun beş yüz yetmiş ikinci Fetih Yıl dönümü münasebetiyle fetih kutlamaları gerçekleştirdik. Fetih arkadaşlar bir işgal, bir zulüm değil. Fetih kalplerin, gönüllerin İslam'a açılması demek. Dolayısıyla aslında biz Müslümanlar olarak fetih diye adlandırırız. Fethederken maalesef kafirler, din düşmanları, onlar işgal ve zulüm yaparlar. Bugün bunun en acı bir şekilde Gazze'de görüyoruz. Bu haftaki basın değerlendirmemin tamamını Gazze'de yaşanan olaylara ve ülkemizle alakalı olan kısımlara ayıracağımı şimdiden ifade etmiş olayım. Değerli arkadaşlar, İsrail'in zulmünü, katliamlarını, vahşetini, katilliğini, terör örgütü vari tavırlarını anlatmaya gerek yok. Yani rahmetli Erbakan hocamız at spikeri derdi. At spikerliği yapmaya gerek yok. Bunları zaten televizyonlardan, sosyal medya ve mecralardan tamamını maalesef üzülerek, hatta bir kısmını vicdanımız el vermediği için es geçerek, izlemeyerek haberdar oluyoruz. İşin tuhaf kısmı şu kıymetli arkadaşlar. Maalesef İslam ülkeleri ve ülkemizin de içerisinde olduğu elli yedi İslam ülkesinin idarecileri Bir araya gelip Gazze ile alakalı, Filistin'le alakalı neler yapabiliriz noktasında somut, elle tutulur hiçbir adım atacak hiçbir söylemin ve eylemin içerisine girilmiyor. Sadece ve sadece söyledikleri şey kınamak, aylar sonra bir daha toplanıp daha büyük kınamak, aylar sonra tekrar toplanıp onca masraf yapıp daha şiddetli kınamanın ötesinde hiçbir şey yapmıyorlar. Hatta ve hatta bu şiddetli kınamaları şiddetini arttırırken öbür taraftan İsrail'le ticaretinde dozunu, hacmini arttırmaya da devam ediyorlar maalesef. Şimdi kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Saadet Partimiz Büyük Millet Meclisi'nde birçok konuyla alakalı görüş önergesi, meclise araştırma önergesi sunuyor. Bu emekliliklerle alakalı da olsun, asgari ücretle alakalı da olsun, adalet konusunda olsun, K Y K'larla olsun, ülke insanımızın tarım ve hayvancılıkla olsun, ülke insanımızın içerisinde yaşadığı hangi problem, dert, sorun varsa tamamına dair meclis araştırma önergesi veriyoruz. Ama maalesef iktidar mensupları ve onun ortakları tarafından reddediliyor. Ne hikmetse geçtiğimiz günlerde engelli vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştırmak, kamu hizmetlerine ulaşmasını sağlamak, aynı zamanda da engellilerle alakalı bir bakanlık kurulması yönünde bir araştırma önergesi verdi Saadet Partimizin olduğu Yeni Yol Grubu. Tabii iktidar mensubu arkadaşların milletvekillerinin sayısı kırkı aşmadığı için, mecliste olmadıkları için o araştırma önergemiz şükürler olsun meclisten geçti. Engelli vatandaşlarımızla alakalı birkaç adım atacağız. İnşallah bakanlığı kurmuş olacağız. Bundan istifade ederek Yeni Yol grubumuz geçtiğimiz günlerde Gazze'ye insani yardım koridoru açılması hususunda Türkiye uluslararası düzlemde inisiyatif alması amacıyla bir meclis araştırma önergesi kurduk. Bakın arkadaşlar, Gazze'ye asker göndermek için demiyorum. İsrail'le savaşmak için demiyorum. Sadece ve sadece bir lokma ekmeğe, bir yudum suya, bir çuval una açlıktan ölen insanları ulaştırmak için mecliste bir araştırma önergesi sunduk. Mesele bu, bunun ötesi değil. Yine bu meclise araştırma önergesini sunduğumuz vakit biz mecliste kırk tane milletvekili vardı AK Parti iktidarının. Ne hikmetse tam bu önergeler görüşülmeye başladığı anda adeta çil yavrusu gibi dışarıdan milletvekilleri, AK Parti milletvekilleri hemen meclise yüz yetmiş iki tane, yüz yetmiş üç tane milletvekili oluverdiler bir anda. Ve bu araştırma önergesine direkt ellerini kaldırıp ret verdiler. Neye evet, neye ret verdiklerini kendileri dahi bilmiyorlar.
Bizim arkadaşlar iyi niyetle, ya bu arkadaşlar neye hayır dediklerini herhalde farkında değiller diyerek salı günü verdikleri önergeyi çarşamba günü tekrar aynı haliyle önerge verip ve ni bu önergenin içeriğini de açıklayarak önergeyi meclise sunmalarına rağmen maalesef AK Partili milletvekilleri bu önergeye ret verdiler. Şimdi söz dillerinde Gazze'yi, İslam ümmetini, Kudüs'ü düşürmeyenler iş eyleme geldiği zaman İsrail'den yana tavır aldıklarını hep beraber görmüş oluyoruz. Şimdi burada katil İsrail yazıyor, evet, ama arkasında yazan çok daha gerçek bir tabloyu ortaya koymuş oluyor. Şimdi belki bu çok ağır bir söz, bunun farkındayım. Ama işbirliği arkadaşlar, işbirliğinin tanımını bir yapalım. İşbirliği dediğimiz şey bazen iyi bir hedefe ulaşmak için kiminle ve ne için yaptığınıza bağlı olmakla birlikte sizi kötü veya iyi yapar. İşte AK Parti'nin katil İsrail'le işbirlikçi olduğunu meclis araştırma önergesine insani bir koridorun oluşması için verilen önergeye hayır vermelerinden anlıyoruz arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, burada ben AK Parti'ye oy veren insanlarımızı hedef almıyorum. Tamamen AK Parti'ye iyi niyetli oy verip Gazze'deki bu katliamı, soykırımı durdurun diye oy veren insanlarımızın bu oylarını alıp gereğini yerine getirmeyen milletvekillerine sesleniyorum. Dolayısıyla AK Partili seçmene de sizin vekilleriniz sizin vicdanınızın sesi olamıyor. Lütfen onlara sizin vicdanın sesi olması için çağrıda bulunun diyorum. Değerli arkadaşlar, işbirlikçiliğinin tanımı, amaçları aynı olan kişilerin bu amaç doğrultusunda birlikte eylemlerini gerçekleştirmek. Diğer bir tanımı herhangi bir alandaki çalışmada başkalarıyla işbirliği yapan, ortaklaşa davranan kimse. Diğer bir tanım ise yabancılarla ülkesi çıkarlarına aykırı olarak işbirliği yapan kimse demek. Şimdi arkadaşlar, işbirliğinin tanımı bu olduğu için gönül rahatlığıyla katil İsrail, katil Amerika ve her platformda işbirliği içerisindeyiz, iyi ilişkilerimiz, dostumuz denildiği için işbirlikçi AK Parti sözünü de gayet rahat bir şekilde ama üzülerek söylüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bir rapor yayınlandı. Şu süreçte İsrail'le en büyük ticareti yapan beş ülke raporunda, on beş ülke sıralamasında maalesef üzülerek Türkiye'mizin beşinci sırada olduğunu görüyorum. Ve ilk on beşte sadece ve sadece Müslüman ülke olarak biz varız. Meydana çıktığımızda, tırnak içerisinde söylüyorum, sarı S T K'lar, kamulaştırılmış S T K'lar, kurumlar, kuruluşlar, hacılar, hocalar İslam ülkelerine, Arap ülkelerine Gazze ile alakalı sitemlerini ortaya koyarken, işte İsrail'le en büyük ticareti yapan on beş ülke arasında diğer eleştirel olarak seslendikleri İslam ülkelerinin hiçbiri yok. Önce kendimize dönüp bakmalıyız arkadaşlar. Bu katliam, bu vahşet yaşanırken biz Osmanlı'nın hamisi olan altı yüz yıl üç kıtaya adaletle hükmeden bir milletin evladı, ahvadı olarak biz nerede duruyoruz? Ne yapıyoruz? Şurada çok değil, yüz yıl önce bizim toprağımız olan ve Peygamberimizin miraca yükseldiği Mescid-i Aksa İsrail postalları altındayken biz Müslüman ülke olarak, en başta Türkiye olarak ne yapıyoruzu sorgulamamız gerektiği kanaatindeyim değerli arkadaşlar. Ve hatta maalesef dünyada Gazze ile alakalı birçok eylem yapan insanlarımız var. Bu insanlar inancı ne olursa olsun ortadaki bir zulme ses çıkartmak, baş kaldırmak adına bu eylemleri yapıyorlar. Hatta bazı ülkelerde bu eylemleri yapan insanlara karşı takınılan tavrı, tutumu şiddetle eleştiren insanları görürüz ülkemizde. Evet, biz de bunu eleştiriyoruz. Ama önce dönüp kendimize bakacağız. Gazze'deki bu eylemlere karşı, bu zulümlere karşı eylem yapan insanlarımız, kadınımız, gencimiz, çocuğumuz, yaşlımız maalesef ve maalesef bizim polislerimiz, askerlerimiz tarafından, tarafından şiddetli bir tavır ve tutumla karşı karşıya kalıyor. Kadınlar Ankara'da Büyük İsrail Büyükelçiliği önünde oturma eylemi yaparken oradaki insanlar sürükleniyor adeta ve betona vuruluyor. Hatta ve hatta Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden gitmesini protesto eden insanları tutuklayıp çıplak aramaya varıncaya kadar rezalet bir durumda karşı karşıya olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, burada işbirlikçiliğin tanımında hatırlayacaksınız, yabancılarla ülkesinin çıkarlarına aykırı işbirliği yapan kimse demişti. Hatırlayacaksınız Sayın Cumhurbaşkanımızın İsrail'in bu saldırılarının Gazze'de durmayacağını ve ülkemize geleceğini, tü esas hedefin Türkiye olduğunu ifade etmesine rağmen İsrail'le bu kadar bu ticareti, bu kadar mal satmayı işte bu işbirliğinin dışında başka bir şeyle tarif etmek mümkün olmadığı için özür dileyerek bu pankartı buraya koymak durumunda kaldık. Ve yine bu pankartı buraya koymuşken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'nin İsrail'le olan ticaretini hakkı haykırırken rahmeti rahmana kavuşan değerli milletvekilimiz İzmit e, milletvekilimiz Hasan Bitmez'i de bir kez daha rahmetle anıyorum. Basın toplantımı burada nihayete erdirmek istiyorum. Basın toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm.
karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.